Muharrem'in onu bugün. Yer gök yaratıldı bugün. Kalkın kazanları kurun, aşure kaynatın bugün. Yezid'i anmayın bugün. Kerbela'da pusu kurdu. İmam Hüseyin'e kıydı, şehitlerin günü bugün. Furkan'da kıymet verilir. Güzel dört aydan biridir. Günah sevapla silinir, sadakanı öde bugün. Bir senelik günah külfet, oruç tutarsan kefaret, hem sünnettir hem ibadet, yetimi sevindir bugün. Adem baba pişman oldu, Tanrı tövbesini duydu. Kızıldeniz'de boğuldu, Firavun denen hor bugün. Eyüp şifasını buldu, Yakup Yusuf'a kavuştu. Nuh'sa tufandan kurtuldu, hayra vesile bugün, hayra vesile bugün. İbrahim peygamber doğdu, şer ateşleri soğuldu. İsmail yerine koçu, Mevlam ihsan etti bugün. Yunus el açtı yakardı, balık karnından çıkardı. İsa göğe kaldırıldı, çok şeye kadirlik bugün, çok şeye kadirlik bugün.